Arkadaşım Mustafa Kılıç'la gezerken dikkatimizi çekti. Ee, bu aylarda normalde e, hani montla e, daha soğuk bir havayla karşılaşmamız gerekirken bu şekilde çiçeklerle karşılaşıyoruz. E, mevsimler artık e, bir ay, iki ay e, yer değiştirdi, kaymaya başladı. Bu normalde ilkbahar aylarında e, açması gereken çiçek e, Kasım ayında, Kasım ayının hatta son aylarında e, açtı. Bu bizi çok şaşırttı. Normalde e, büyüklerimizin de e, zemheri dediği aylarda, normalde çok sert kış olan Kasım'ın son aylarında şu anki gördüğünüz çiçekler e, açmış bulunmaktadır. Normalde bu aylarda e, bayağı bir yoğun kar beklerken, gördüğünüz gibi montla gezerken hani e, çiçek açması tuhafımıza gitti. Mevsimlerin yer değiştirmesi, iki üç ay mevsimlerin kayması, e, doğa olayı mı diyelim artık bilmiyoruz. Arkadaşımla gezerken bu şekilde bir manzarayla karşılaştık. Kış günü e, beyaz örtüyle karşılaşmamızı umut ederken böyle çiçeklerle karşılaştık.